Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda arkadaşlar, aklındaki kişi senden neler bekliyor? Nasıl bir ilişki yaşamak istiyor seninle? Bunları sormaya çalışacağım. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz her zaman niyet ve enerjilerim bu yönde arkadaşlarım. Tabii ki kanalıma beğeni bırakan, yorum yazan, abone olan tüm arkadaşlarım benim en güzel enerji ve niyetlerime dahildir. Şimdiden bu nezaketi gösteren, bu hassasiyeti gösteren, yani alma verme dengesini kuran arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Umarım tüm videolarım o arkadaşlarıma şifa bir farkındalık olarak geri dönsün. Bunun dışında bir hatırlatmam daha var arkadaşlar. Videoların altında süper teşekkür bölümü var. Oradan da bana katkıda bulunabilirsiniz. Şimdiden her birinize teşekkür ediyorum. Evet, şimdi gelelim bakalım. Önce aklınızdaki kişinin şu anda güncel enerjisiyle bir başlayalım. Enerjiler çok değişir, değişir biliyorsunuz arkadaşlar. Yani her gün aynı enerjiler çıkmaz. Değişkendir. Bir bakalım, şu anda bir güncelleme yapıyoruz aklınızdaki kişinin enerjilerini. Evet. Evet, bu kişi güvenli bir liman arıyor arkadaşlar. Çünkü yaşadığı bazı olaylar bu kişide bir pişmanlık yaratmış. Bir suçluluk hissiyatı yaratmış. Kendine kızıyor. Kendisini belki bir şeylere zorladı. Belki kendisi hiç istemediği durumların içinde olduğu farklı değişik kararlar aldı. Aldığı kararları sorguluyor olabilir. Suçluluk hissediyor çünkü. Kendine kızıyor. Ve diyor ki güvenli bir limana sığınmak istiyorum. Çünkü karmaşadan kaçmak istiyorum diyor arkadaşlar. O yüzden de dinginlik, sakinlik bu kişi için çok önemli gibi gözüküyor şu an. Bunun dışında bazı düşmanlıklarla uğraştığını söylüyor. Bu kişiye karşı kötü niyetli, ona düşmanlık taslayan kişiler olmuş belli ki. Bir kısmıyla aralarında soğuk savaş da meydana geliyor olabilir. Dolayısıyla burada kişi aslında haksızlığa uğradığını düşünüyor. Ve diyor ki ilahi adalet gelecek. Yani er geç bu insanlar bana yaptıkları düşmanlığı ya da bana yaptıkları kırıcı durumların bir şekilde karşılığını görecek. O yüzden ilahi adalete bir şeyleri teslim ettim diyor. Bunun dışında bu kişi bazı kişileri, ailesi olur, arkadaşı olur, hiç beklemediği durumlarda görmüş olabilir. <clears throat> Hiç beklemediği laflar duymuş olabilir. Uygunsuz ve zamansız yakalamış olabilir arkadaşlar. Yani bir beklenmediklik var burada. Beklenmedik bir durum açığa çıktığı için bir olayın perdesi kalkmış. Yani kişi bazı konularda bir aydınlanma yaşıyor.
Bu kişileri affetmekte zorlanıyor. Bunu söyleyeyim. Hoş göremiyorum diyor. Bana diyor yanlış yapıldı. Bu durum benim acı çekmeme sebep oluyor. Kolay kolay affedebileceğimi düşünmüyorum diyor arkadaşlar. Böyle bir <clears throat> durum yaşamış. Ve bunun dışında aklınızdaki kişi anlık enerjilerde evet hem çok şefkatli, gerçekten de etrafındaki insanları, ailesini, sizi koruyarak sevme ve şefkatle sevme durumu içinde, ama bir yandan da çok ilginçtir. Politik bir tavır da var arkadaşlar. Yani stratejik bir yol ilerleyeyim, emin adımlarla ilerleyeyim, duygularıma kendimi kaptırmayayım diyen, böyle hesaplı ilerleyen, mantıkla hareket eden bir kişi. Hem insanlar üzerinde böyle ilerliyor hem de olaylar üzerinde böyle ilerliyor. Mantığını çok daha öne çıkarıyor gibi gözüküyor ama aslında çok sevecen, şefkatli biri arkadaşlar. Ve bu kişi zihni ve kalbi arasında kaldığını söylüyor ve kendini kapatmış arkadaşlar. Kapana kısıldığımı hissediyorum diyor. Çünkü zihnim farklı şeyler yapmamı istiyor. Kalbim ise farklı şeyler peşinde. Bu da benim kapana kısılmama sebep oluyor ve kendimi tamamıyla kapatıyorum. Belki geri çekilmeye, kaçmayı tercih ediyorum diyor. Ve dar bir bakış açısı var aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani sadece kendi perspektifinden bakıyor olabilir. Hiç sizi düşünmeden ya da etrafındaki insanları düşünmeden bencil bir bakış açısı olabilir. Ya da fikirlerine böyle körü körüne bağlı biri olabilir. Aslında doğru olmadığını bildiği halde direten, illa benim dediğim olsun diyen ama içten içe buna pek de inanmayan biri olabilir. Dolayısıyla kişi biraz bu konuyla alakalı bir pes etme durumuna gelmiş gibi gözüküyor. Burada itaatkar kartımız çıktı. Biraz böyle bir şeylere boyun eğiyor. Bu size boyun eğmek olabilir, teslim olmak olabilir. Bu ailevi bir duruma olabilir, bu işle ilgili bir durum olur ama ne olursa olsun kişi kendini vermek, boyun eğmek istiyor artık. Yani karşı koymak istemiyorum çünkü karşı koymak beni de zorluyor, beni de sıkıştırıyor. Zaten normalde de hani kalbi ve aklı arasında kalan bir kişiyim. Dar bir bakış açım var. Kendimi çok geliştiren biri değilim. Dolayısıyla da bu durum bana yaramıyor ve biraz bu durumdan özgürleşmeliyim diyor arkadaşlar. Peki bu kişiye şunu sormak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> İkiniz arasında nasıl bir ilişki görüyor? Yani nasıl bir bağ görüyor? Şu an mevcut durumda ikiniz arasında nasıl bir bağ var? Bakın burada da çıktı stratejik hamle. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Şöyle bir bakalım neler çıkmış. Evet, başarısızlık kartıyla açılışı yaptı arkadaşlar. Şimdi şöyle söylüyor, diyor ki aslında birbirimizi sevmemize rağmen aslında arada saf ve sevgi dolu durumlar ve duygular varken biz bazı konularda başarısız olduk diyor arkadaşlar. Kişinin böyle bir durumu var. Ve bunu şuna bağlıyor olabilir. Tabii ki pek çok sebep olabilir. Bunları siz biliyorsunuz ama burada yine stratejik hamleyi verdi. Yani bu da nedir? Kişinin aslında kendi olduğu gibi size gelmemesidir. Tamamıyla duygusal yaklaşmamasıdır. Hep bir hesap kitap peşinde olmasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla burada romantizmle birlikte verdi yani stratejik hamleyi. Bu kişi aslında romantik yaklaşmak istese de içinde bakın sevgi var, romantizm var. Arada böyle bir bağ var belki. Ama diyor ki benim stratejik hamlelerimden dolayı ya da karşılıklı stratejiyle ilerlememizden ve mantığı sürekli duyguların önüne çıkarmamızdan dolayı biz diyor bir başarısızlık yaşadık. Yani bu ilişkide arada sevginin, romantizmin çok açık bir dille, çok çıplak bir dille maskelemeden, riyasız bir şekilde açığa konmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Dolayısıyla hep bir hesap kitap olmuş, hep bir matematiksel yol olmuş. Ve bundan dolayı da diyor ki maalesef başarısız olduk. Sevgide başarısız olduk. Romantizm desen orada hep mantıkla, stratejiyle ilerledik. Böyle olunca da iş bir yere varmadı diyor. Dolayısıyla burada bir uzaklaşma meydana gelmiş olabilir birbirinizden. Kişinin işinden dolayı bir uzaklaşma olabilir. Burada saydığım etkenlerden dolayı böyle bir durum açığa çıkmış olabilir ama kişi bu durumdan memnun mu? Değil. Çünkü bir iletişim niyeti var. Fakat bu iletişim niyeti biraz finansal sıkıntılarını size anlatmak için arkadaşlar. Şu anda anlık enerjilerde arada böyle bir bağ gözüküyor. Ya da biz onunla iletişime geçiyoruz ama sadece finansal konularla ilgili konuşuyoruz diyor olabilir. Sadece iş güç konuşuyor olabilirsiniz bu aralar. Yani burada sevgi, romantizm biraz böyle çuvallamış gibi bir başarısızlık var. Neden? Çünkü taraflardan biri ya da her ikisi kendini salmamış arkadaşlar. Serbest bırakmamış. Öyle olunca da tabii ki böyle bir sonuç olması gayet normal. Ve o yüzden de diyor ki aramızda şu anda iletişim isteği var. İletişime geçmek istiyorum. Parasal konularla, işle ilgili konuşacağım diyor. Ya da zaten bir iletişime geçiyorsanız sadece biz günlük mevzulardan konuşuyoruz. İşten güçten konuşuyoruz. Romantizm falan bunlar geri planda kaldı diyor arkadaşlar. Ve bir uzaklaşma olmuş olabilir aranızda ya da bu kişi uzakta oturuyor olabilir. Bunu söylüyor olabilir burada. Ama bir diğer söylediği şey ikiniz arasında bir yalnız kalma korkusu var arkadaşlar. Her iki tarafta yalnız kalmaktan korkuyor olabilir. Birbirinize bağımlı olmuş olabilirsiniz. Ya da böyle bir durum yoksa her iki tarafta aslında son derece Yalnız kalmaktan korktuğu için belki bu ilişkiyi de devam ettiriyor olabilir. Kendi ilişki tipinize göre düşünün tabii ki. Ve burada arada arkadaşlar işle ilgili durumlar da var. Bu kişi aslında işle ilgili doğru ve yanlış ayrımına vardığını da söylüyor. Belki siz bir uyarı yaptınız, bununla ilgili uyanmış olabilir. Belki kendisi şu anda böyle bir aydınlanma yaşıyor işiyle ilgili. Sanki şunu söylüyor, diyor ki işimi gücümü halletmeye çalışıyorum, finansal sıkıntılarım var. Biraz bu durumları düzelteceğim. Sonrasında iletişime geçeceğim ya da iletişime geçeceğim ama daha çok iş ve finansal konularla alakalı konuşurum. Şu anda diğer şeyler bana uzak. Evet, o olmadan da olamıyorum. Yalnız kalmak istemiyorum. Onu da yalnız bırakmak istemiyorum ama şu anda diğer durumlara, romantizmmiş, sevgiymiş, bunlara da çok bir vaktim yok diyor gibi. Evet. Peki. O zaman şunu soralım arkadaşlar. Size karşı duyguları ne acaba bu insanın? Yani bu kadar vaktim yok diyen bir insanın size karşı duyguları. Duyguları ne yönde? Evet. Şuradan da bir alalım bakalım. Netleşsin. Evet. Burada yine maddi konuları verdi arkadaşlar. Yani şu an bir ayrılık yaşıyorsanız, ayrılık yaşayan arkadaşlarımız varsa şöyle söylüyor aslında, diyor ki aramızdaki bu ayrılık, bu hiç beklenmedik durumlar, olaylar ya da beklenmedik bu ayrılık şu anda beni gerçekten çok fazla etkiliyor. Fakat ben maddiyatla ilgili büyük fırsatları kovalıyorum diyor arkadaşlar. Yani bak biraz evvel söylediği şeylerle aynı. Yani bu kişi şu anda aslında ikili bir ilişki için hazır olmadığını, evet sizi çok merak ettiğini, evet size mesaj yazmak istediğini, iletişime geçmek istediğini ama şu anda kendisinin daha büyük fırsatların peşinde olduğunu düşünüyor ve sanki oraya konsantre olmak istiyor arkadaşlar. Yani beklenmedik bir iş fırsatı gelmiş olabilir bu kişinin ayağına. Beklenmedik bir teklifle karşılaşmış olabilir ve şu anda bunu değerlendiriyor. Ve o yüzden de diyor ki mecburen uzaklaşmak zorunda kaldım. Mecburen sırtımı döndüm ya da mecburen işte kendimi geri tutuyorum, mesafeli oluyorum. Çünkü şu anda ben daha büyük durumların peşindeyim. Yani maddi anlamda bu kişi kendini kalkındırmaya çalışıyor. Dediğim gibi çok büyük fırsatlar bu kişinin ayağına gelmiş olabilir. Ve sizinle ilgili duygularında aslında şu var arkadaşlar. Bakın hem kıyı kartı hem aile hem good lady diyor, iyi kadın. Aslında sizi çok iyi biri olarak görüyor. Bakın görüyor musunuz? Yani diyor ki gerçekten inanılmaz iyi bir insan. Bana çok fazla sabırla yaklaşan biri. Şefkatli, sabırlı, sevgisini gösteriyor ve çok saygılı diyor. Ve sizi gerçekten çok güvenli bir liman olarak görüyor arkadaşlar. Yani karmaşadan kaçtığı, sığındığı, belki de gerçekten insanların bilmediği bir ilişki de olabilir bu. Böyle bir sığındığı bir liman gibi görüyor sizi arkadaşlar. Ve bir aile sıcaklığı da görüyor. Bakın onu söyleyeyim. Yani bu kişi sizde öyle bir enerji alıyor ki onun bana diyor verdiği sıcaklık inanılmaz. İsterse aradan uzun zaman geçsin, yine ben onunla konuştuğumda aynı sıcaklığı, aynı samimiyeti, aynı iyi niyeti görüyorum. Dolayısıyla bu da benim aslında karmaşadan kaçıp her seferinde ona gitmeme sebep oluyor diyor arkadaşlar. Ve bu kişi tabii hepiniz için geçerli olmayabilir ama bir kısmı için bir yuva kurma isteği de var. Bakın zaten kartların arkasında marriage, evlilik kartını verdi. Bu kişinin aslında duygularında sizinle yuva kurmak, aile olma isteği de var. Bir kısmı için, hepinizi kapsamayacaktır. Çünkü dediğim gibi sizi gerçekten çok iyi huylu, çok böyle mülayim bir kişilik olarak görüyor arkadaşlar. Çok iyi bir kadın diyor yani. Tabii aklınızdaki kişiye göre düşünün bunu. Dolayısıyla şu anda bu kişi dikkatini farklı şeylere vermiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bunun dışında duygularda şu var. Her iki tarafın da bir takım beklentileri boşa çıkmış olabilir arkadaşlar. Ya da kendi kontrolünüz dışında gerçekleşen durumlar olmuş olabilir. Biraz bunların vermiş olduğu bir hayal kırıklığı var ve bunları iyileştirmeye çalışıyor. Dediğim gibi sizinle konuşabilir, kendini açabilir. Mesajlaşma ya da telefon görüşmesi olabilir. Çünkü burada belli ki eril ve dişil dengesi de birazcık alt üst olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla kişi ruhsal iyileşme, biraz frekansını yükseltmek istiyor. Arada bozulan o eril dişil dengesini yakalamaya çalışıyor. Ve bu anlamda da bir şifalanma, bir iyileşme süreci istiyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki ben de onun beklentilerini boşa çıkardım. Belki o da bana aynı şeyi yaptı. Dolayısıyla burada bir hayal kırıklığı var ve bunu iyileştirme ya da bir şeyleri hazmetme durumu söz konusu. Ve bunun için de tabii ki biraz zamana gerek olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ama ne olursa olsun uzaksanız, ayrıysanız bile bakın mesaj kartını verdi, iletişime geçmek istiyor ve sizi çok fazla merak ediyor.
Görmek istiyorum diyor ya da öğrenmek istiyorum hayatında ne olup ne bitiyor. Ya da aramızda yaşadığımız durumları anlamak için çaba sarf etmek istiyorum. Kestirip atmak değil de çaba sarf etmek istiyorum diyor. Yani ayrı bile olsanız bu kişi konuşmalarınızı, diyaloğunuzu, yaşanmışlıklarınızı tekrar tekrar başa sarıp düşünüp anlamaya çalışıyor olabilir. Yani daha anlayışlı davranıp farklı yönleri algılamaya çalışıyor olabilir. Ve burada ödünlerden bahsetti arkadaşlar. Yani burada her iki taraf ya da taraflardan biri karşısındaki insan için kendi gerçeğinden ödün verebilir mi? Aslında kişinin duygularında bu var. Belki bunu her iki taraf da yapmadı. Ya da belki taraflardan biri buna mecbur kaldı, yapmadı. Ve kişi şunu söylüyor, diyor ki fedakarlık yaptığımız takdirde aslında karşılığında beklentiye de gireceğiz. Yani biraz kişi anladığım kadarıyla bu insan beklentilerden arınmış bir ilişki istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla da ödün şu anda bizim için verilebilecek bir şey değil ya da benden böyle bir şey bekleme. Kendi gerçeğimden şu an ödün veremem çünkü şu an işle ilgili önemli fırsatları yakalamak istiyorum. Dikkatimi işe verdim. O yüzden de hani bir beklenti içine girmeni istemiyorum ya da ben senden yapamayacağın şeyleri beklemek istemiyorum. Bu sadece bizde acı bir tat bırakır diyor arkadaşlar. Evet, sizi merak ediyor, konuşmak istiyor ama dediğim gibi beklentilerden arınmış, çok büyük ödünlerin verilmediği, herkesin kendi hayatında ilerlediği bir ilişki aslında burada gördüğüm. Bunun dışında şu anda kişi bir hastalıkla mücadele ediyor olabilir. Ya da etrafındaki insanlar bu şekilde bir hastalık içinde olabilirler arkadaşlar. Duygularda bir içe dönüş ve sessizlik var. Belki ailesindeki bu hastalıktan ya da kendisindeki bu hastalıktan dolayı olabilir. Ya da belki siz hastaydınız. Hani bundan dolayı bir ayrı kalmışlık durumu olabilir. Belki sessizleşmeniz gerekiyor. Ama ne olursa olsun bu kişi kendi içine döndüğünde aslında aradaki ilişkideki bir takım sırları, bir takım farkındalıkları ve gayeleri keşfetmeye çalışıyor arkadaşlar. Ve kendi istek ve beklentilerini düşünüyor. Kendi karakterini de düşünüyor biraz. Yani bu ilişkiye ne verdim, ne yaptım ya da ne bekliyorum şeklinde kendini çok fazla sorguluyor. Biraz böyle sessizlik içinde kendini arayan bir insan görüyorum. İç sesine kulak veriyor. Dışarıdaki gürültüye, insanların söylediklerine kendini kapatmış. Ruhsal bir dinlenme içinde ve duygularında aslında bunun her ikinizde de iyi geleceğini söylüyor. Dediğim gibi bir hastalık durumu varsa bunu da bu içe dönüş ve sessizlik dönemiyle birlikte atlatacağınızı düşünüyor arkadaşlar. Peki o zaman soralım bakalım nasıl bir ilişki bekliyor sizden? Bugünkü asıl sorumuz buydu arkadaşlar. Bu kişi sizinle nasıl bir ilişki yaşamak istiyor, buna bakalım.
Evet, bir bakalım bu kişi nasıl bir ilişki yaşamak istiyor sizinle? Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi iyi yönde bir değişim istiyor arkadaşlar. Bu ilişkide ilk başta iyi yönde bir değişim istiyor. Bu iyi yönde değişim nedir biliyor musunuz? Sahiplenmek. Bu kişi sizi sahiplenebilmek adına daha güzel adımlar atmak istiyor aslında. Yani ya da karşılıklı olarak birbirinizi daha çok sahiplendiğiniz bir ilişkide istiyor olabilir. Yani beni daha çok sahiplensin, daha çok ilgilensin ya da ben de aynı şekilde onunla daha fazla ilgileneyim. Daha çok birbirimize ait olduğumuz, paylaşımlarımızın daha fazla olduğu ve dış sesleri, diğer insanları dışarıda bıraktığımız, birbirimize yoğunlaştığımız bir ilişki istiyorum diyor arkadaşlar. Yani burada bu kişi iyi yönde bir değişim istiyor sizinle, bunu söyleyeyim. Ve burada ani bir taşınma da gündeme gelebilir ve bu kişi bu taşınma fikrine sıcak bakmanızı da istiyor olabilir. Yani bu fikri söylediğinde bu fikri kabullenmenizi ve onunla aynı fikirde olmanızı istiyor olabilir. Ya da genel anlamda her türlü fikir için arkadaşlar kendi öne koyduğu, öne attığı fikirlerle ilgili olarak sizin bir kabullenişe geçmenizi de istiyor olabilir. Yani ben bir şey söylediğimde o şey yapılmalı, bir fikir belirttiysem saygı duyulmalı şeklinde de bir kabulleniş bekliyor olabilir sizden arkadaşlar. Bunun dışında bu kişi bu ilişkiden ne bekliyor biliyor musunuz? Kesinlikle emin olmak istiyor sizden arkadaşlar. Yani burada sadakat benim anladığım kadarıyla. Çünkü bu kişinin güvensizlik sorunu gerçekten çok fazla. Ve sizin aranızda ne kadar güzel bir ilişki olsa da kişi aslında negatif durumlara çok fazla odaklanıyor. Bir anda enerjisi düşüyor olabilir. Dolayısıyla kişi şunu söylüyor, diyor ki Araya başka kişiler girsin istemiyorum ya da kötü sözler senden duymak istemiyorum. Birbirimize kötü sözler sarf ettiğimiz bir ilişki olmasın ve ne olursa olsun sadakat ve güven olsun diyor arkadaşlar. Bu kişi için bu duygular çok önemli ve aynı zamanda da böyle intikamvari duyguların olmadığı bir ilişki, aslında iyilikle, güzellikle, düzgün iletişimle konuşulan, birbirini kırmaya ve incitmeye çalışılmayan bir iletişim ve ilişki önemli bu kişi için. O yüzden de diyor ki bu benim için önemli, bunu yapabiliriz. Evet, Joker kartı ile birlikte de bunu istiyor arkadaşlar. Peki bunun dışında neler istiyor? Bu kişi sizin onun hayatında kalıcı olmanızı istiyor arkadaşlar. Duygularınızı her zaman belli edin istiyor. Ve aynı zamanda da kesinlikle rakiplerinin olmasını istemiyor. Bakın burada da söyledik. Sadakat diyor. Sadece bana ait olduğunu bilmek istiyorum. Sadece benimle olduğunu bilmek istiyorum diyor. Ve bunun dışında da istediği ilişki çok konuşulan bir ilişki istemiyor. Çok konuşulan derken yani karşısındaki insanın sürekli konuş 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 sürekli onun kafasını ütülediği bir ilişki değil. Az ve öz konuşmalarla, böyle kaliteli sohbetlerle ilerleyen, yerli yersiz konuşmaların, tartışmaların, kırıcı ve kaba cümlelerin olmadığı bir ilişki istiyor arkadaşlar. Ve biraz daha güldüğümüz, biraz daha eğlendiğimiz, iyimser bir yönde gittiğimiz bir ilişki istiyorum diyor arkadaşlar. Yani ortalığı birbirine katmanızı istemiyor mesela. Kötü sözler söylemenizi istemiyor. Tabii karşılıklı olarak bu. Ve bu da nedir? Kupa Kraliçesi'nde verdiğine göre sevgi dolu yaklaşımlar, sevgi dolu adımlar ve uzun vadeli bir ilişki istediğini söylüyor değnek üçlüsüyle birlikte arkadaşlar. Yani planlı programlı ilerleyen, rastgele böyle harala gürele giden değil de adım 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 sabırla giden bir ilişki. Her şeyi çok hızlı bekleme diyor. Zamana ayırmak istiyorum diyor. <coughs> Ama sen sabırla duygularını göster. Bir şekilde zaten bizim bir kadersel birliğimiz var diyor. Kader çarkı arkadaşlar. Ve çapa kartı ile birlikte de zaten bu kişi aşkta sadakat, bakın yine altını çizdi. Sizin sadakatinizi doyasıya hissettiği, sizden emin olduğu bir ilişki istiyor. Ve diyor ki bu ilişki olduğunda belki biz seninle evlenebiliriz bile. Bakın Azize kartını verdi ve çapa kartında da evlenmek vardır aslında. Dolayısıyla burada kişi sizinle evlenmek de istiyor olabilir arkadaşlar. Bir kısmı için böyle de olabilir. O benim kaderimde olan bir yazgı ve ben onunla evlenmek istiyorum da diyor olabilir. Bir kısmı için uzun uzun süreli bir ilişki. Bir kısmı için işler evliliğe de gidebilir. Bunu da söyleyeyim. Ve bunun dışında nasıl bir ilişki istiyor?
Bu kişi başarı odaklı bir insan arkadaşlar. Başarı ve maddiyat odaklı bir insan. Evet, iktidar sahibi olmak istiyor. Bu hem kendi güncelinde yaptığı işte iktidar sahibi olmak, mevki, makam, madde sahibi olmak, maddi açıdan ilerlemek. Hatta bir kısmı için şan şöhret olabilir. Hem de kendi sizinle olan ilişkisinde de, yani ikili ilişkisinde de baskın olduğu, iktidarın elinde olduğu, itibar ve saygı gördüğü bir ilişki istiyor arkadaşlar. Yani ben diyor bu şekilde saygı gördüğüm, el üstünde tutulduğum bir ilişki istiyorum diyor. Yani burada ani fevri hareketlere gelen biri yok arkadaşlar anladığım kadarıyla. Ani hareketler, fevri çıkışlar bu kişi için uygun değil. Böyle bir ilişki istemiyor. Saygı gördüğüm, gücün bende olduğu bir ilişki istiyorum diyor arkadaşlar. Ve net tavırlar bekliyor. Bakın bunu da söyleyeyim, yani net. Ona olan sadakatinizi net bir şekilde hissetmek istiyor. Her zaman onunla olmak istediğinizi her zaman hissetmek istiyor arkadaşlar. Ve bunun dışında değnek sekizlisiyle birlikte iletişim. Ama bu iletişim isteğinin ardında ne var biliyor musunuz? Birbirinize güzel şeyler sunmak. Nedir bu? Güzel fikirler sunmak. Fikir alışverişi yapmak. Saygı ve sevecenlik çerçevesinde konuşmak. Yani içi boş konuşmalardan ziyade konuşmak için konuşmak yerine bu kişi gerçekten birbirinize güzel şeyler sunduğunuz bir iletişimde olmak istiyor. Ki zaten burada uyumu da verdi arkadaşlar, hemen altına çok net çıktı yani. İletişim konusunda uyum istiyorum diyor arkadaşlar. Yani bir düşünün iletişimlerinizi. Bu konuda bir uyumsuzluk varsa bunun için bir şey yapmamız gerekiyor diyor. Uyumu amaçlamak istiyorum diyor. Dolayısıyla da biraz evvel söylediğim şeye geliyor arkadaşlar. Daha ılıman konuşmak, daha güzel ve seçili kelimelerle konuşmak ve kendini savunup kötü sözler sarf etmek yerine iletişimde de o saygıyı, seviyeyi korumak bizi güçlü kılacaktır diyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Evet, bunlar çıktı. Evet, umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bilgiler bu şekilde bizlere aktı bugün. Beğendiyseniz tabii ki yorum yazmayı, abone olmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Alma verme dengemizi lütfen sağlayalım. Ve Rumi'den de iki tane cümle seçtim. Dinarların sekizlisi, kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin dedi. Tabii ki öyle arkadaşlar. Herkes çok özel. Herkes şahsına münhasır. Sizden sadece bir tane var. Bunu asla unutmayın. Ve en sevdiğim kartlardan biri kadehlerin içi olanı diyor ki zevkler ve hoş şeyler ruh içindir ve tüm renkler benimdir diyor. Evet, hayatta sadece siyah ve beyaz yok arkadaşlar. Bir sürü güzel renk var ve bir sürü güzel şey var. Önemli olan bunları gören bir göz, hisseden bir kalp diyorum ben nacizane.
Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.